Düşüyor ama Nether'daki yaratıklardan düşüyor sadece diyebiliyorum. Onun içinde e, benim bir iron'a ihtiyacım var Nether'a gitmem için. E, bunların hiçbiri bende yok. E, benim iron'a ihtiyacım var. Bana biri iron verebilir mi? E, düşünüyorum, böyle kafayı çalıştırmaya çalışıyorum. Hani şöyle yapsak iron olur, böyle yapsak iron bulabilirim gibi ama herhangi bir iron bulma yöntemi aklıma gelmiyor açıkçası. E, tamam, bir tane de Rite of Spring görevi alayım. Sanırsam şimdilik belki trade yapamıyorumdur. <sighs> Görevimin ne olduğuna şuradan bakayım. Rite of Spring. Aa, şey diyor. E, Gnollboss'a ona ihtiyacı olan tahtayı vereceğim. O da bana karşılığında e, çim verecek. Güzel. Tamam. Kime veriyoruz biz şeyleri? Ha. Allah. E. Allah Allah. Neyse, odun herhalde istiyor. Ee, o zaman ben mümkün mertebe yapabildiğim kadar kemiğimin dayandığı müddetçe iki üç klık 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 ee, odun yapıp götüreyim bakalım Gnollboss'un ne kadar ihtiyacı olduğunu yazmadığı için bilmiyoruz. Hop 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 klık klık klık. Şöyle ihtiyacımız olduğu kadar yapacağız ama dediğim gibi ne kadar ihtiyacımız olduğunu bilmiyorum. O yüzden çok yapacağız. Ay. Evet, ağaçlar da birbiriyle karışmasa iyi olur. Kapı açılma sesi mi geldi? Ha. Fence'e tıkladım yanlışlıkla sanırsam. Ha. Şöyle dörtlü dörtlü sanırsam daha seri oluyor. Evet, yine baltamız bitmek üzere. Sanırsam bir stack olduktan sonra gideceğim. Ha, bir stack olmuş zaten. Ya ben verdikçe o bana karşılığında grass block verecek herhalde. Tamam, alalım bir gidelim bakalım. Neymiş durum? Neler oluyormuş?
Yalnız buradan oraya her gidiş çok zor olacak. Aa, ama en azından moblar olacak. Moblardan da ben minium shard falan çıkartacağım. Güzel. Evet, şöyle eşyalar falan düşecek. Geldim canım. Evet, yeterliymiş herhalde bu kadar. Görevi yine tamamladık. Eşyalara ihtiyacım var dedim. Ha, daha fazla grass block. Evet, seçebiliyormuşuz. Ha, Rate of Fire görevi. Evet, görevlerimiz var bana. Bir dakika, bir stack için bir tane bana çimen bloğu mu verdin? Ya çok teşekkür. Çok teşekkür. Gel öpeyim abi, öpeyim abi. Geri zekalı. Hayır, istemiyorum daha çok. Vermeyeceğim sana odun. Rate of Fire görevini bana ver. Şey diyor, buraya geçebileceğini mi sanıyorsun diyor. Haha, çok komik diyor. Şey, çok fazla risk var falan filan. Yani, prove yourself. Aa, senin için diyor bunu açabilirim diyor ama önce tekrar diyor kendi bana kanıtlamışsın diyor. Bana ge- getirmen gereken şeyleri göstereceğim diyor. Ne istiyorsun abi? Ee, kendimi kanıtlayabilirsem iyi şeyler vereceğini söylüyor bana dedi de ne istiyorsun abi? Ee, ne yapacağım lan? Yine yaratık öldüreceğiz herhalde arkadaş. Bu ne lan? Ha. Ha, benden Glass'a istedi. Aa, bunlardan da görev alabiliyoruz. Güzel. Ejderi Ender incisi istemedi. Bak, Glass Eye istedi. Bu örümcek gözü değil mi? Ha, ben Ender incisinde... Aa! Bir dakika. Ben şimdi sana Ender Eye getirsem oradan Iron bulabilir miyiz? Oradan da şeyi açarız. Portalı açarız. Aa, Enchanting'i öğrenmek istedim. Evet, buradan birkaç tane görev alıyoruz. Tamam, alalım o zaman görevlerin hepsini yapalım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yapacak görevler çıkıyor falan, güzel. Evet, burada Steve'i öldürmüş. Steve'in kafasını asmış. Yani sen Steve'i öldüremezsin. Sende o yetenek yok. Evet. Hepsinden görevimizi... Aa. Hmm.
Oo, bunda bayağı şey var. Sugarcane paper. Ha, pumpkin seed getireyim sana. Pumpkin'in yerini biliyorum. Sen de çık şuradan ya. Blık blık. Tamam, şimdi o zaman hemen bir base'imize gidip, yani evimize gidip oradan görevlerimizi gözden geçirelim. Hangilerini kolayca yapabiliriz onlara bakalım. Sonra da yapabildiklerimizi yapalım ki öncelikle şu pumpkinleri almayı planlıyorum. Yani şu benden Gnawballs'un ne istediğini anlamış değilim hala. Adam zaten bir şey istiyor ama kendi de büyük ihtimalle ne istediğini bilmiyor ama. Bakalım. Üstümdeki gereksiz şeyleri bırakayım ben tekrardan. Ay sen gel buraya. Aa, bir saniye hemen bir e, joblarımıza bakalım. Evet. Kitaplık. beş tane kitaplık, bir tane örümcek gözü. Bal kabağı lambası mı? Bakalım hemen. Bal kabağı turtası var ama ha lambası. Ha, torç koyuyorsun içine, hiçbir şey değil. O zaman gidip şuradan alabildiğimiz kadar pumpkinleri alalım. Sanırsam biraz da e, bunun tohumuna ihtiyacımız var. O yüzden hepsini alıyoruz. Zaten bir tane almıştım ben ama. Umarım o bir taneyi kaybetmemişimdir ve şov olmaz. <gasps> Aşağı düştü. E ben bunları nasıl güvenli bir şekilde keseceğim acaba? Baksana aşağı gidiyor. E ben hiçbir adalet göremedim burada. Hmm, umarım bu kalanlar bize yeterli olacaktır ki bu bloğun arasından da geçer gibi geliyor bana. Yani hiç komik değil. Şimdi güvenli bir şekilde alıyorum herhalde. Aa evet. İyi taktiğini de bulmuş olduk diyelim. Şu tepedekileri nasıl güvenli bir biçimde alabiliriz? Aa. Aa, ben direkt şunu şuradan vurayım, o ileriye gitsin. Ha, bu da bir yöntem tabii. Ay ay. Hop. Nereye gitti? Heh, burada. Güzel, beş tane pumpkinimiz var. Bakalım kaç tane ihtiyacımız varmış. E, pumpkins. Elma dört tane. Ha. Elma, gül, çiçek. Gülü nereden bulacağım acaba? Ve çiçeği nereden bulacağım? Şeyde yetiştirmemi istiyor herhalde. Ha, bu pumpkin karşılığı vereceği şey sanırım. Neyse. Ee, bal kabağı lambası. yirmi tane. O zaman ne yapıyoruz? Bir pumpkin farm yapıyoruz arkadaş.
Bu arada bana beş tane et vermişti Gnome Boss, e, onca kestiğim eleman için. Onun için ayrıca bir teşekkür ediyorum. Gerçekten ete çok ihtiyacım var. Aşağı atlıyorum onun yerine ama. Şu çimenden sanırsam. Neyse şimdi çimenimizi harcamayalım ama bir tane de burada varmış dediğim gibi. Güzel. Aa, ne yapıyorduk biz? E, tamam şu dörtlerimizi de alalım. Bal kabağı ekeceğiz. Nasıl yapıyorduk ki bunu? Ama bu lamba. He. Bunu lambadan ayırmak lazım herhalde. E bunu geri ayıramıyor muyuz? Koyunca diyor. dört pumpkin tohumu, ver, tohumu veriyor diyor da. Biz bunun ışığını söndürmek istiyoruz mesela. O nasıl oluyor? Acaba ne yapacağız? Sön. Yani ne diyeyim? Eh. Hmm. Hmm. Bu neyden yapılıyordu? Karpuz. Karpuzu nereden bulacağım aga? Herhangi başka bir şekli yok mu bunu yapmanın? Hmm. O zaman şimdilik başka bir şey ekelim yani. Ne yapalım? Veya bir görevlerimizi tekrar gözden geçirelim diyorum ben. Örümcek gözü on tane yaratık. Ha, kitaplık. Kitaplık, kitaplık, kitaplık. Sayfa falan filan lazım. Zor iş. Kolay görev verin bana. Ha. Glow Hunter. Zombie Flesh istiyormuş. Kaç tane zombie flesh istiyor? Ben de zombie flesh bayağı var diye hatırlıyorum. Ha, hepsini pişirmiş miyim? Çürük et zombie flesh herhalde. Yeter ona beş tane işte. Yetinsin artık arkadaş. Oradaki aşağıdaki yerde uyusam sanırsam daha güzel olacak. Ya herhangi bir ışınlanma cihazımız yok mu abi? Burada böyle koşuyoruz amele gibi. Aa, ben bir dakika, Hunter iste demiyor muydu? Çürük et otuz iki tane diyormuş abi yukarıda.
Ha, ben bundan tohum alacağım tabii, çok mantıklı. Hmm. Pişmiş taşa toprak. Aa. Aa, iyiymiş o. Ha, rubber wood da var. Çok iyi abi. Ben çok beğendim. Bak seni kankim ediniyorum. Yeni kankimsin. Güzel. O zaman bir dakika, ne alacağım ben? Ne getireceğim buraya? Pişmiş taş getireceğim. Ee, bir de çubuk işte. Pişmiş taş ve çubuk. Güzel. Kaktüs mü? Kaktüsü nereden bulayım sana kum vereceğim bana? Ah. Başka böyle işime yarayacak bir şey. altmış dört tane tohum mu? Aa, tavuk. Aa, ender. Kafayı ne yapayım? Karpuz. Vallahi varsa karpuz ben de isterim. Tekrar bir gözden geçirmek istiyorum şunu. Yani pişmiş taş ve çubuk yapalım. Bir ton. Aa. Herhangi bir nether eşyamız bulunmamakta maalesef. Bir şeyler çalabiliyor muyuz? Çalınıyor gibi duruyor. <clears throat> Ha, bunlar şeylerle yapılmış. Neyse. Arkadaş neyse. Gelin ya, öldüreyim biraz siz aynen. Oo, ben öldüreyim dedim de abi siz burada işi kurmuşsunuz yani. Öldürmesem de olur, siz rahatsınız orada. Bak ok, okum bitti abi işte. Sen git aynen ya, vur onu. Allah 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 Allah, öldük. Shit. De bu olmadı. Haydana. Bu ne şimdi? Evet. Aşağı düşüyoruz gereksiz bir şekilde. Hemen game mode açıp uçacağım. Evet. Neden böyle bir şey olduğunu anlayamadım. He. Yatak dışarıda olduğu için yatağın yanına mı doğuyoruz? Ne oluyor abi? Hemen bir uyuyayım şurada. Hmm. Ha, Enderman var. Hemen bir onu öldüreyim. Ender Pearl gelirse çok işime yarayacak. Gel buraya. Gözüne bakmıyorum. Bak bak. Ender Pearl'ü bana ver. Aşağı düşme, aşağı düş. Aşağı düştü. Abi bunlar neden gitmiş ki şunlar? Tüh ya. Game modu kapatmazsak tabii böyle olur. Orkuncan.
Ya bir git. Pis adam. Ya git. Aa, Minion of Shard düştü aşağı. Tüh. Tüh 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 tüh. Şurayı şöyle kapatalım. Evet. Aa, tamam o zaman bu partı da burada bitirelim ki bayağı uzun zamandır çekiyorum. Gerçi siz part part izliyorsunuz ama aa, bir sonraki partta görüşmek üzere. Beğendiyseniz likelamayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.